3600, 4500 günle 50 ila 60 yaşında erken emeklilik kesinleşti. 1999 ila 2008 arası SGK girişi olanlar listeye alındı. Bağkur affı, kısmi emeklilik. Kısmi emeklilik sistemi, yeterli primi ödemiş olmayan çalışanlar için önemli bir finansal destek sunuyor. Yeni düzenlemelerle birlikte kısmi emeklilikte aylık maaşlar 7 TL 500 kuruş seviyesine çıkarıldı. Bu gelişme, düşük prim ödemeleri veya diğer nedenlerle tam emeklilik hakkını kazanamamış bireyler için önemli bir destek sağlıyor. Ayrıca, yeni yılda en düşük emekli aylığının 10 TL'yi geçmesi bekleniyor. İşte kısmi emekliliğe dair detaylar haberimizde. Kısmi emeklilik sistemi, EYT'den yararlanamayan çalışanlar için önemli bir finansal fırsat sunarken, Ocak ayında beklenen taban emekli aylığı artışıyla birlikte daha cazip hale geliyor. Bu yeni dönemde kök aylığı ne olursa olsun, kısmi emeklilik aylıklarının 7 TL 500 kuruş olarak belirlenmesi, emeklilik hakkı kazanmış bireyler için büyük bir avantaj sunuyor. İşte kısmi emekliliğe dair detaylar. Yeterli primi olmayanlar için devreye giren kısmi emeklilikte de aylık 7500 lira maaş bağlanıyor. Üstelik en düşük emekli aylığının yeni yılda 10.000 lirayı geçmesi bekleniyor. EYT'den primi yetmeyip yararlanamayanlar için kısmi emeklilik seçeneği de bulunuyor. Kısmi emeklilikte aylıklar normal şartlarda emekli olup elde edilecek aylıktan %25 ila 30 daha düşük oluyor. Ancak kök aylıkları ne olursa olsun 7500 lira aylık bağlanacağı için bir kayıp olmuyor. Ocak'ta taban emekli aylığında artış bekleniyor. Kimleri ilgilendiriyor? Kısmi emeklilik, primini tamamlayamayanlara yaştan maaş hakkı tanıyor. Yaş haddi işe başlama tarihine, statüye göre değişiyor. 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanlar 15 yıl, 3600 günü dolduğunda 50 ila 60 arası değişen yaşı doldurduğunda emekli olabiliyor. Bu tarihten sonra çalışmaya başlayanların 4500 günü tamamlaması gerekiyor. İlk defa çalışmaya Eylül 1999 ila 30 Nisan 2008 arasında başlayan SSK'lılar 25 yıl sigortalılık ve 4500 prim günü doldurduğunda kadın ise 58, erkek ise 60 yaşında emekli aylığı alabiliyor.